Hastaya baksana bu iş.
Arkadaşlarım.
Bunu unutma, her zaman arabanın arkasına zor olacak. Ha buradan vurdum çıktı diyorum.
Arkadaşlarım, şimdi burası Acı Su. Acı Su'ya geldik. Acı Suyun çevresi şifalı sudayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burası şifalı su. Burası bizim köyün altta. Bizim köyün yani buradan yukarı çıkıyor bizim aslen Guguda'ya. Yani yeni ismi neydi kız Emine? Geleyim. Ne var Emine? Ne gördük? O nedir Emine?
Kedi.
Ha kurban oldum. Kız yatay orada. Yavruları var mı? Kedi kedi.
Bırak Remzi bak, biraz suya git, bırak hayvanı ya.
Ay nerede yatmış? Ay. Oradan dere akay. Göremiyoruz dereyi tabi. Görüyor musun Emine?
Alın su kablarını.
Al Emine al.
Alın gidiyor şimdi.
Burada yok daha Kemal. Daha burada yok. Acı suyumuzun yeri burası arkadaşlar. Burada acı su, şifalı su.
Hindiba otları var burada. Ne güzel hindibalar var.
Ama arabalar çok gelmiştir.
Yok canım, onlar alınmaz zaten.
Yok, var hepsi.
Efendim. Tamam.
Acı. Sarı çiçekler orada. Buradan acı suyumuza giriyoruz arkadaşlar. Evet, burada oturma yerleri. Köyümüzde. Buralar bakın. Gelip burada oturup bir şeyler yiyip mangalda edebiliyorsunuz. Buralarda oturup acı sudan faydalanıyorsunuz arkadaşlar. Acı sudan
Tamam.
İleride ileride ben bilirim, gelmişim. Ben gelmişim abi.
Nereden geliyorsun?
Daha öncelerden gelmişim.
He, ben İstanbul'dan gelmişim.
Buradan nerede? Hangi köylüsünüz?
Aslen Gugudalıyım.
Gugudalısın söyleyeyim.
<laughs> Suyu ama ben burada büyümedim, onun için bilmiyorum arkadaş.
Gidin abi, gitti oraya biliyorum.
Bir daha biz gelmiş buralara biliyoruz. He. Buralar
Buradan kimler? Taşkınlardan mısın?
Taşkınlardan, evet abi. Taşkın Aziz'in torunuyum ben.
He,
Burhan, Aziz.
Muhtar Mustafa Taşkın.
Hepsi akrabayız.
Akraban, ha?
Bu Guguda hep bize ait.
Boza abi tanır mısın? Boza Taşkın'ı. Hoş geldin.
İyi abi gel.
Burada ızgaralar var arkadaşlar. Izgara yakaylar gelip isteyen her şeyi yapar.
Niye buraları?
Gördüğünüz gibi.
Onu diyorum Mustafa abi tanıyor musun?
Bakın arkadaşlar. Burada yerleri var. İsteyene konum atabilirim. Acısı burada kızım. Orası normal su. <laughs> Emine. Ora normal su Emine.
Yıkayayım dedim onları ama.
Allah'ım.
Tekrar yıkayayım.
Acı sulan yıka.
He?
Acı sulan yıka. Bak yukarıda da şey var. Orada galiba değil mi Hasan?
Yok ya orası değil. Ora. O bir.
Ay şuranın güzeli. Bakın arkadaşlar dağın, bir kocaman dağın eteklerinde şöyle bir görün.
Ha. Arabadan alayım o çantayı dedim.
Getir az ya.
Al gel, al gel. Emine al gel. Al gel.
Düşersin.
Ay. Kesme de şimdi koymasaydın şimdi ya. İnşallah bam yemem.
Nedir o ya? Ne alakası var buna?
Var tabii.
Müşteri çekiyorsun.
<laughs> Müşteri işte. Bakın arkadaşlar acı suyumuz buradan akay. Gördüğünüz gibi. Bu şifalı su arkadaşlar. Bu ne öyle, bakalım ne yazay oraya. Suyun faydaları. Bakın arkadaşlar. Bilmeyen arkadaşlarım böbreğinde taş bilmem nesinde buraya geliyor, burada kalıyor icabında. Kaç sabah içilecekse onu içiyor. Suyun faydaları değil. Böbrek taşları, göz ağrıları, sindirim sistemi, cilt hastalıkları hepsine şifa. Kişi başına 10 TL'den fazla su doldurmak kesinlikle ve kesinlikle yasaktır diye. Yani 10 TL'den. Bu nedir anlamadım ben. He. Şimdi öyle arkadaşlar gördüğünüz gibi. Su da bu. Akar. Böyle akar. Arkadaşlar burası acı su. Her yerin her şeyin şifasıdır arkadaşlarım. Bakın böyle bir dağların eteğinde burası. Gördüğünüz gibi. Bakın. Gördünüz mü? Kayaların dibinde. Çok büyük bir dağın altındadır bu arkadaşlarım. Burada gördüğünüz gibi. Bakın. İşte orada da dinlenme yerleri. İşte orada gelip yiyorlar, içiyorlar. Ondan sonra Masaya mı oturalım? Ne edelim?
Su doldurayım da.
Burada. Az biraz su alalım. Bak burada da oturup
Suyu dolduracağız da.
evet. Su alabilirsiniz arkadaşlar. Götürüp içebilirsiniz. Tabi yerinde de doldurmak daha güzel. Yerinde içmek daha güzel. Bardak getirmedik. Emine küçük şişe getirdin mi?
Avutlar elinden daha güzel.
Eğilemem ki oraya.
Ben elimden işte koy.
Hemen.
Ben sana dolduruveririm ablam.
Sen al küçük şişeden bir tane ver bana.
Tamam. Tamam. Ben bu taraf.
Otur, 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 otur.
Tamam, bu tarafa geçeceğim.
Otur, gel o zaman. Gel, otur.
He, burada oturuyorlar.
Evet.
Ama burası ıslak.
Orası ıslak.
Heh.
Heh. Yeter Emine, o kadar çok içemem ki. Hadi beraber içelim. Bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar. Oh. Ay iyi. Emine. Şifa olur inşallah arkadaşlarım. İnşallah şifa olur. Sen al ablam bunu da doldur boşaltayım da. Al ablam. Sen doldur ablam, ben avluları bir çekeyim. Bana bak. Şey edeyim.
Ha, bunu Kemal'a getirsin. Ben doldurayım.
Tamam. İstedi de. Acı suyu istedi. Ona iyidir değil mi Emine?
Evet.
Evet. Buralar bizim şifalı suyumuz arkadaşlar. Su götürüyorum enişteme. Kız kardeşimin kocasına su götürüyorum. İstedi. Burası soğuk diye biraz girmedi içeri. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bura hafta sonları dolup da şey. Of.
Ne güzel çiçek. Al Kemal. Al kardeşim. Al. Ağrın mı var? Oy.
Yok.
Yok değil mi ağrın var?
Koltukta oluyor. Bunun koltukları çok sert olmayacak. Sert sert olur.
He mi? He. O yüzden. Hey.
Burada iki tane cenaze var ya.
Nerede? Hadi ya. Tanıdık mı dili?
Ha, biri bizim akraba.
Bismillahirrahmanirrahim. De.
Yok.
Bakın büyük dağ var burada ha arkadaşlar. Dağın, koskoca dağın dibinden ey Cenab-ı Rabbim neler yaratmış. Sen ne diyorsun burada kızım? He? He mi kızım? Burada, bu da mescit arkadaşlar. Buranın gelenlerinin namaz kılma yeri. Ufak bir camisi. Şöyle şu derenin sesine, derenin suyuna bir bakalım arkadaşlar. Şunlar kızılağaç ağaçları. Görüyor musunuz canlarım? Ne kadar güzel. Arkadaşlarım gelmek isteyenler, hastası olanlar, kum dökenler, böbrek taşı dökenler. <coughs> Ay ne güzel akay değil mi arkadaşlar? Bakın. Şu derenin güzelliğine bakın, doğal. Adına kurban olduğum. Bak. Heh. Şu mescide doğru gidelim. Namaz kılma yerine doğru. Arkadaşlar. Bak burası da böyle bir küçük cami. Çok eskiye dayanan arkadaşlar. Görüyor musunuz? Ne kadar güzel buralar. Bakın arkadaşlar. Görün. Erkek ezan okuma yeri burada. Küçük bir minaresi var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Hayıroğlu Mescidi. 1998'de. Evet. Acaba 1998 mi? Ben niye 1998? Evet.
Şöyle buradan ezan okunuyor arkadaşlar. Burada camisi var. Merhum Hacı Mustafa Hayroğlu. Hayratı. Adam hayrat yapmış bunu. Görüyor musunuz? Bakın. Şu ormanlara bakın. Şöyle. Buranın camisi. Acaba kapısı açılayım arkadaşlar. Bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Ay çok güzel. Ay küçük cami. Bismillahirrahmanirrahim. Ay ne kadar güzel. Ama elektriklerini yanmay. Baksananız. Ay çok güzel. Evet arkadaşlar. Namaz kılaylar burada gelip. Gördüğünüz gibi ne kadar güzel. Oradan üst katına gidiliyor herhalde. Evet. Buradan dere akay. Penceresi açık. Şöyle. Çok güzel. Ey kurban olduğum Rabbim. Görüyor musunuz canlar? Ne güzel namaz kılaylar burada. Namaz kılma yerleri. Evet. Ne kadar güzel. Şuraya bakayım açabilir miyim? Bak bura kapalı. Buradan küçük merdivenleri var. Şöyle yukarı. Ne kadar güzel. Adına kurban olayım. Ya insanlarımız burada namaz kılıyor arkadaşlar. Gelip yoldan gelenler. Orası erkeklerin yeri, burası bayanların yeri. Evet. Hasan camiyi gel gör camiyi. İçine bir gir de bak ne kadar güzel. Caminin içine gel, gir. Ne kadar güzel. Ya. Oy kurban oldum.
Derenin sesine bak. Şırıl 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 şırıl. Hayrat ya hayratına yapmış birisi burayı. Çok da güzel. 1998 yılında.
Mescit ha?
Mescit ama cami. Gir de bak cami.
Geri atma.
Evet. Dere geliyor dere dedi. Yaleler yaleler. Kumunu sere sere yaleler yaleler. Al götür beni dere yaleler yaleler. Yarım olduğu yere yaleler yaleler. Hey gidi hey. Arkadaşlar, Trabzon'a geldiğinizde Sürmene Araklı'nın çıkışında. Hemen oradan sağ taraftan giriyorsunuz. Zaten yazay şifalı su diye yolun üstünde. Buradan faydalanın arkadaşlar, gelin. Canlar. Ne kadar güzel doğası. Şuraya bak. Eminem. Suları doldurdun ablam.
Şunu çeksene şöyle.
Nereye?
Yazıyor o ya.
Oraya hep çektim onları. Sen şimdi gel ha buraya. Koy da gel. Oy. Şimdi birazdan çıkarız Kemal. Ne di? <laughs>
Gel şimdi bir şifalı su.
Gel Emine, biraz atıştıralım. Gel. Aha.
Hoppala, bir şey olmaz poşette.
Şimdi bu suyun yanında ne yenir?
Poşet işte sadece.
Lahana.
Arkadaşlar sebzeli ziliktar derik bu abi. Ne var içinde kardeşim?
Maydanoz, pazı, taze soğan, bu kadar.
Yumurta.
Yumurta.
Çok güzel olmuş.
Tuz tabii ki.
He. Gel Kemal.
Haydi çabuk.
Hadi Emine al.
Şunu yoluna al.
Bunları bizim sülale bunları tanırlar.
He.
Ver doldurayım çabuk.
Bu da bize ait.
Normalde buraya giriş parlandı.
Öyle mi?
Ha, yazıyor zaten oraya.
Yazık oldu değil, niye taşından konuşuyoruz da. Yazık oldu niye acaba ya diyor.
He.
Kapağını ver.
Teyzem de
Hadi ablam ye. Şunun yarısını da sen al. Hasan sen de ye. Bu sulan yenir.
Hasan abi iyi bakın, adam bozuk ameliyat ha.
Bana doktor dedi ki yemeyeceksin. Yemeyeceksin, içmeyeceksin.
Köyde cenaze şeyleri varmış.
Çıkın çıkın gelin.
İki cenaze çıkmış ya.
Ha?
Köyde iki cenaze var. Biri taşlı da biri için.
Ha.
Acaba iki tane cenaze var ya dedim.
Ya sırası gelen gidiyor daha.
Kız kardeşim getirmiş beni besliyor.
Hayır.
Of. Ya Hasan abi. Nedir onlar? Nedir o? Ne bir şey?
Para piş. Bankadan para çektim bu değil mi?
Ha.
Arkadaşlar görün. Bakın. Emine sen de aldı ablam.
Alırım. O sular sana iyi.
Ha?
Ya ezbere konuşmayın ya.
Şifalı her şey.
Al ablam.
Sana bir vereyim.
Bir yerden hasıldım 40 tane doktor olmak çıkar.
Almadı.
Öyle.
Yemin
Değil mi? Bana doktor demiş yemeyeceksin. Sırt pırt yemeyeceksin.
Ben o zaman kızarım, ben o zaman kızar hiç yemem.
He?
Ben o zaman kızarım hiç yemem.
İki mi abi bugün geldim. Evde ya böyle bir av bir yoğurt yedim. Başka yok. Sabah yok.
Bak kıyman lazım.
Yüzüm ki arkada yürüdü şimdi.
Domatesi ke.
Bu şeydir.
Eline sağlık kardeşim.
İçtiğim yatsı başka.
Afiyet olsun.
Bura var ya tam bir para tuzağı.
Burası. Şimdi bir şey olmaz. Yani şey yani biraz değil. Ya adam bunu kiralamış mı ya? Bura bunun değil. Adam bunu kira bilir sana. Öyle.
Çok da güzel olmuş ha.
Adam bunu değil.
Kime vereceğiz?
Ne koymuş biliyor musunuz?
Olsa
Taze soğan, beyaz un, yumurta, taze
Kabran basar mı?
ya işte alırız burası şey.
maydanoz.
Güzel yere. Tabii bu para burası değil. Buradan çıkacak.
Abi.
Buradan mangal gazı adam hazır etmiş gibi. Dersin mesela bana et yap. Sen de al gel burada yaparsın.
Evet.
Tamam da ne kirası gibi diyor.
<laughs> Bakın.
O.
Allah sen iyiliğini versin.
Senin aranda burası yani. Ne ettin ben?
Oh.
Ya yani. Ya sen kapını ye.
Değil mi?
Biz mi?
Şifa, şifa.
Evet.
Abi verem aramız niye burada düşüyor? Kimi düşüyor?
Ya arkadaş eskiden biz yolda buraya patika yollarına çıkardık gibi.
Emine bir tane daha var, onu da ye.
Eskiden değil mi kardeşim burası?
Yok yok da.
He?
He?
Tamam sen ye.
Niye?
Yedim be.
Ben geçerim arabaya.
Geç geliyor. Duramay arkadaşlar, hastadır o.
Haydi.
Geliyoruz.
Bakın soğanı burada. <laughs>
Taze soğan.
Evet.
Al abla. Peçeteyi al.
Arkadaşlar şimdilik Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. İnşallah size bir şeyler tarif edebilmişimdir. Gösterebilmişimdir.
Çıkın çıkın gelin.
Arkadaşlarım bakın.
Çıkın çıkın gelin. Çıkın çıkın gelin.
Çıkı çıkı diyorlar. Her geri gidiyor.
Gerçekten burası çok faydalı bir sudur. Aklınızda bulunsun. Buyurun çıkın çıkın gelin. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Çok sağ olun. Çok var olun. Allah sizleri utandırmasın. 4000 etmişsiniz beni. Allah ne muradınız varsa versin Cenab-ı Rabbim. Hiçbir zaman utandırmasın. Kurban olduğum Allah'ım. Çok şükür ya Resulallah'ım. Bu güzellikleri de gördük. Allah'a emanet olun. Başka videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Evet.